Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Yine sırt sırta, omuz omuza beraber gideceğiz.
Ağabeyim ayaklanmış çok şükür.
Çok şükür.
Bunun bedelini sana çok ağır ödeteceğim.
Yerin hep yüreğimdi. Gayrı yurdun da otağım olacak.
Doğacak oğulların ile ordu, kızların ile koca bir oba olur.
Sencer Bey ve Türkmen beylerinin kellesini alacaksın.
Bize köstür bunu yapan. Topraklarımızda Haçlılara dair tek bir zerre kalmasın. Hepsi yok edilsin. Kılıç Aslan.
Açın mezarı.
İtibarımızı intikamımız ile yükseltelim. Gayrı vakti geldi Kılıç Aslan.
Size pusulayı gönderen Hace değil, bendim.
Niçin Melik Hazretleri?
Melik Hazretleri değil.